Evet, bugün Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımız Sayın Mahinur Özdemir Göktaş'la birlikte bir görüşme gerçekleştirdik. Öncelikle şunu söylemek isterim. Son derece sıcak, son derece samimi ve aynı zamanda da açık bir görüşmeydi. Ben Sayın Bakan'a bir dosya sundum. Bu dosyada hem Cumhuriyet Halk Partisi olarak bakanlığın konusu içerisinde olan, alanı içerisinde olan konulardaki politikalarımız, yaşanılan bir takım sorunlar ve buna dair çözüm önerilerimizi sundum. Tabii aynı zamanda bu toplantıya gelmeden önce Türkiye Kadın Hareketi ile de bir takım istişarelerde bulunduk ve onlardan bize iletilen bazı bilgileri ve bir dosyayı da kendisine ilettim. Dolayısıyla Sayın Bakan bu dosyaya bakacak. Bizim Cumhuriyet Halk Partisi olarak sunduğumuz dosyadaki bazı sorulara daha sonrasında yazılı olarak yanıt verecek. Ben de görüşmenin detaylarını yarın saat on otuzda genel merkezimizde yapacağımız basın açıklamasında iletiyor olacağım. Ancak görüşmenin içerisinde ileteceğim detaylar tamamıyla Sayın Bakan'ın da e, onayladığı, Sayın Bakan'ın da itiraz etmediği içerikte e, görüş, e, bir takım unsurlar olacak. Şunları söylemek isterim. Aslında bizler bugün kendisiyle ağırlıklı olarak kadına yönelik şiddet mevzusunu konuştuk. Kadın hakları, çocuk hakları, yaşlıların sorunları, yoksulların sorunları, e, engellilerin sorunları, e, şehit yakınları ve gazilerin sorunları, kısacası romanlar, Türkiye'deki tüm kırılgan gruplara dair bir takım görüşleri içerdik. Buna dair sorunları ve çözüm önerilerimizi iner, ilettik. Ve Sayın Bakan'la birçok konuda da aslında istişarede bulunabileceğimizi, bir daha görüşme yapabileceğimizi, bundan sonraki süreç içerisinde de bu tip değerlendirmeleri gerçekleştirebileceğimizi bir kez daha anlamış olduk. Bu açıdan kıymetli ve değerli bir görüşmeydi. Ben kendisine ayırdığı zaman için de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Şu tip unsurlarda ortaklaştığımızı söyleyebilirim. Medeni kanun bizler için, kadınlar için özellikle eşit yurttaşlık bildirgesi niteliğinde bizim önemli bir çimentomuz, önemli bir teminatımız. Burada Adalet Bakanı'nın bir takım söylemleri olmuştu daha öncesinde ve kendisi Medeni Kanunu sil baştan yazacağız demişti. Bu da biz kadınları teyakkuza geçirmişti, oldukça endişelenmiştik. Ancak Sayın Bakan'ın da bu konuda bizimle benzer şekilde düşündüğünü gördük. Bu mutluluk verici. Gene Milli Eğitim Bakanı'nın bir açıklaması olmuştu. Demişti ki kendisi, eğer kız okulları açılırsa, karma eğitime son verilirse birçok aile çocuklarını daha fazla okula gönderir. Oysa ki bizler tabii ki her zaman laik, çağdaş, bilimsel eğitimden yanayız, karma eğitimden yanayız. Dolayısıyla karma eğitim noktasında da uzlaştığımızı söyleyebilirim kendisiyle.
E, ayrıca altı bin iki yüz seksen dört nolu yasanın budanmaması noktasında e, gene e, ortaklaşabileceğimizi hissediyorum. Ee, İstanbul Sözleşmesi'nden asla vazgeçmediğimizi, vazgeçmeyeceğimizi bir kez daha vurguladım. Kadınların can simidi olduğunu ve kendi alanında hazırlanmış olan bir altın sözleşme olduğunu vurguladım. Şönim sayısının artması gerektiğinden tutun da elektronik kelepçede yaşanılan bir takım e, zafiyetler, KADES sistemine dair bir takım değerlendirmeler, birçok unsuru konuştuk. Ee, özellikle Türkiye'de yaşanılan en e, önemli unsurlardan bir tanesi de sorunların çözülebilmesi adına verilerin eksikliğinden e, yönelik, verilerin eksikliğine yönelik yazan, yaşanılan e, bir takım e, sorunlar. Dolayısıyla veri eksikliği ile ilgili olarak da bakanlığın bir çalışması olduğunu e, büyük bir e, mutlulukla öğrendim. Çünkü şu anda örneğin kadın cinayetlerine yönelik verileri biz Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformunun çetelesinden alıyoruz. E, O yüzden bu konudaki çalışmayı çok değerli buluyoruz. Gene aynı şekilde şüpheli ölümlerin üzerine gidilmesi noktasında bir değerlendirme yaptık Sayın Bakan'la. Çünkü şüpheli ölüm diye bir şey yoktur. Üzeri kapatılan bir dosya vardır, korunan bir katil vardır diyoruz. Demeye de devam edeceğiz. Dolayısıyla bu konuda da gene e, önümüzdeki süreç içerisinde bir takım istişarelerde bulunmak mümkün diye düşünüyoruz. E, Türkiye'deki e, nüfus artışına dair e, bazı görüş alışverişlerinde bulunduk. Bunu yarınki basın açıklamamızda da e, daha detaylı bir şekilde aktaracağız ama kadın doğurganlığı üzerinden e, konuştuk. Gene Birleşmiş Milletler Kadının Statüsü Komisyonu'nda Mart iki bin yirmi dört ayında atılan e, bir ortak karara e, atılan bir imza var. Bu imzanın gerekliliği olarak da aslında haneye değil kişiye dayalı veri analizi yapılması gerekiyor. Bu özellikle de kadın yoksulluğuyla mücadelede bizim çok önemsediğimiz bir unsur. Çünkü bir ailenin asgari, asgari geliri olabilir, asgari ücret düzeyinde geliri olabilir. Yani o aileye on yedi bin iki lira e, gelir giriyor olabilir ama kadının cebine değil yüz yetmiş lira, on yedi lira bile girmiyor olabilir. Dolayısıyla kişiye özel e, bir çalışma yapılması ve kadın yoksulluğuyla mücadelede e, alınması gereken tedbirlere dair e, kendisine bir öneri dosyası sunduk. E, kısacası birçok konuyu değerlendirdiğimiz e, oldukça yapıcı ve oldukça e, samimi bir görüşme oldu. E, bundan sonraki görüşmelerde de önceki e, konuştuklarımızın belki ne noktaya geldiğini tartabileceğimiz bir süreç yürütebiliriz, bir süreç inşa edebiliriz diye düşünüyoruz. E, Ben tekrar sizlere de teşekkür ediyorum. Sizleri de bu kadar süre bekletmiş olduk. E, Yarın genel merkezimizde saat on otuzda yapacağımız basın açıklamasında da özellikle sorunlar ve çözüm önerilerimiz konusunda sizleri biraz daha detaylı olarak bilgilendireceğim.
Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun.
Müjdeyi ver.
Evet, bir de müjde vermek istiyorum. En önemlisini sona sakladım. Ee, teşekkür ederim Sayın Mehtap Yücel. Ee, bizim gene çok üzerinde durduğumuz bir konu var. dokuzuncu yargı paketinde kadınlar için bir tehdit olarak duran soyadı dayatması. Biz meseleye sadece bir soyadı seçimi olarak bakmıyoruz. Bu aslında kadınların kimliğine sahip çıkma hakkıdır. Bu aslında kadın erkek eşitliği hakkıdır. Bir ailenin eşitlik esasına dayalı olarak kurulmasıdır. Kadının bir soy kütüğünden bir başka soy kütüğüne geçmeme hakkıdır. Kadınların tercih hakkıdır. Kadınların kendi yaşam biçimlerini, yaşam tercihlerini belirleyebilmesi demek bir demokrasi hakkıdır. Ve tabii Anayasa Mahkemesi'nin bu yönde vermiş olduğu bir karar var. Bu karara uyularak aynı zamanda anayasaya uyulması noktasında da bizim son derece hassas olduğumuz bir unsurdur. Soyadı kanunu ile ilgili yapılması planlanan değişiklik, kısacası soyadı dayatması dediğimiz mesele. Ve Sayın Bakan'la yaptığımız görüşmede e, bu dayatmanın dokuzuncu yargı paketinden çıkartıldığı müjdesini sizlere vermek isterim. Ve özellikle de bu yönde mücadele eden Türkiye Kadın Hareketi'ndeki tüm kız kardeşlerime, tüm bu alanda görüş bildirmiş olan e, mücadeleci, eşitlikçi erkeklere ve başta Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel olmak üzere partimize de teşekkür etmek istiyorum. Çünkü gerçekten de e, bu biz kadınlar açısından olmazsa olmazdı. Çok önemli bir konuydu. E, dolayısıyla bu müjdeyi de bugünün e, habercisi olarak vermiş olayım. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum.